Mevlana'nın yolunda. Soru: Kur'ân-ı Nâtık tam olarak ne manaya gelir? Hasan Çıkar Dede. Bir insan, ehl-i iman, yani Resûlüne ve kitabına bağlı ise, Kur'ân onunla dile geldiği için o insan canlı Kur'ân'dır. Kur'ân-ı Kerîm rafta durursa sen onun ehli değilsen, ona da Kur'ân-ı Sâbit derler. O, insanla dile geldiği için, güzel bir insan ele alırsa orada ortalığa can verir, güzellikler meydana gelir, Kur'ân orada canlanır. O güzellik Hazreti Ali'ye verilmiştir, selam olsun üzerine. Şam valisi, Hazreti Ali'yi hiçbir türlü yenemeyince, ne kadar Kur'ân-ı Kerîm varsa toplattı, sonra sayfalarını mızraklara koydurup askerlerine, Hazreti Ali'ye karşı yürümelerini emretti. Hazreti Ali taraftarları, mızraklarda Kur'ân'ı görünce kılıçlarını kınlarından çıkarmadılar. Biz Kur'ân'a karşı savaşamayız dediler. Hazreti Ali o zaman, çekin kılıçları yürüyün üzerlerine, mızraklardaki Kur'ân sayfaları Kur'ân-ı Sâbit'tir, insansız dile gelmez, ben Kur'ân-ı Nâtık'ım, canlı Kur'ân'ım dedi. Yanındaki bir sürü mollalar, Hazreti Ali'ye ayetler okudular, fetvalar verdiler. Hazreti Ali, siz Kur'ân'ı benden daha iyi bilemezsiniz, ben onun özüyüm dediyse de anlamadılar, ayetlerden bahsettiler. Baktı ki bunlar askerden daha cahil, asker de bunlara inanıyor, savaşı bıraktı. Bir gün, Hazreti Muhammed, selam olsun üzerine, sahabesiyle otururken der ki, aranızda kısa bir süre içinde hatim indirecek biri var mı? Sahabenin hepsi sustu. Çünkü Kur'ân-ı Kerîm normal bir şekilde okunursa 8 saat zaman alır. En hızlı şekilde okunsa bile 6-7 saatten daha az bir sürede okunmaz. Hazreti Ali elini kaldırdı ve 3 İhlas ve bir Fatiha okudu. Bu bütün Kur'an'a geçerlidir. Daha fazla ders almak isteyen, girer içine okur. Hazreti Ali zaten Kur'ân-ı Nâtık. Hazreti Muhammed Efendimiz de Hazreti Ali'yi tasdiklemiştir. İhlas-ı Şerif'in manası şudur. Kul huvallahu ehad. Ey kul, yemin ederim, o Allah için, o ehad sensin. Allahü's Samed. Dünyada senden merti yok. Lem yelid ve lem yuled. Ne doğarsın, ne de doğurur bir ana senin gibi. Velem yekullehu küfüven ehad. Sana bir zarar gelmemesi için bütün bu alemi mahvederim. Bakın ne kadar büyük bir mana taşımaktadır. Kur'ân-ı Kerîm, en büyük zikirdir. Bütün bu kainatta ne varsa, hepsi Hazreti Muhammed Efendimizin dilinden Kur'ân-ı Kerim'de insanlık alemine sunulmuştur. Bu nedenle bir mana ehli, Kur'ân-ı Kerim'i ne kadar tefsir etmeye çalışırsa çalışsın, sonunu getiremez, çünkü ne kadar varlık varsa bu alemde hepsini yazması gerekir.
Fatiha suresine gelince, misal olarak İsmail Hakkı Ankarevi, kendisi çok büyük bir alimdi, Fatiha suresine mana vermeye kalkmış ve 300 küsur sayfa yazmış. Sonra dönüp yazdıklarına bakmış, görmüş ki daha hiçbir yerde değil, yani daha Fatiha'nın başında, tutmuş kalemi kırmış. Niye kalemi kırdın diye sormuşlar, şu cevabı vermiş. Lazım gelir ki tüm kainatı yazayım. Yani düşünün bir defa, Fatiha suresinin sadece bir ayetinde bile ne kadar derin manalar vardır. Hazreti Mevlana'mız da Kur'ân-ı Kerim'den çok derin manalar çıkarmış ve demiştir ki: Bendeniz, Kur'ân-ı Kerim'in bir ayetine mana vermeye kalktım, denizler mürekkep oldu, ağaçlar kalem oldu, yapraklar kağıt oldu, ben manayı yazmaya başladım, denizler kurudu, ağaçlar tükendi, yapraklar bitti, fakat mana bitmedi. Mesnevi Şerif'inde, Kur'an hakkında yine şöyle buyurur. Bil ki Kur'an'ın bir zahiri var, zahirin de gizli ve pek kuvvetli bir de iç yüzü var. O batının bir batını, onun da bir üçüncü batını var ki onu akıllar anlayamaz, hayran kalır. Kur'an'ın dördüncü batınını ise, eşsiz, örneksiz Allah'tan başka kimse görmemiş, kimse bilmemiştir. Oğul, sen Kur'an'ın dış yüzüne bakma. Şeytan da Adem'i topraktan ibaret gördü, hakikatine eremedi. Kur'an'ın zahiri, insana benzer. Sureti görünür, meydandadır da, canı gizli. Mevlana Celaleddin Rumi. Mesnevi, Cilt 3, 4244'ten 4248'e kadar olan beyitler. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehl-i Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Bu Mevlevi Hasan Çıkar Dede. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.